Evladım, yavrum! Dur geliyorum! Yavrum benim!
Yürü bakayım! Seni yaramaz! Yürü diyorum çabuk sana!
Oğlum! Murat!
Ah teyze! Ne oldu sana? Gel! Gel benimle!
Pis! Kediler yetmiyormuş gibi bir de bu karı çıktı başımıza. Darülaceze burası be!
Kes sesini! Para benim, ben bakıyorum bu eve! İçtiğin zıkkımın parasını da veriyorum! Kimsesi yok zavallının besbelli! İyileşene kadar burada kalacak.
Murat! Murat! Oğlum! Murat!
Murat'la Ayşe, nişan yüzüklerini takman için aşağıda seni beklerken odalara kapanman biraz tuhaf oluyor Orhan.
Elimde değil anne. Evliliğin ilk adımında annesinin Murad'ın yanında olmasını isterdim.
Bereket yanında değil, yoksa Nermin gibi sefil bir ailenin oğluna kimse kızını vermeye yanaşmazdı.
Ne biçim karısın be! Allah için ağzından bir laf çıksın. Al bakalım. <laughs> Saray hanımları gibi kurum satmasını iyi biliyorsun ama şaraba gelince iş değişiyor. Ne mal olduğun çıkıyor meydana. Söyle bakalım, kaç kişinin canını okudun bu hale gelene kadar? Ha? Maşallah, sünger gibi çekiyorsun.
Senatör Orhan Acar'ın oğlu genç hukukçu Murat Acar, Profesör Kazım Baller'in kızıyla nişanlandı.
Hmm, vay vay vay! Bizim hanımefendi şimdi de sosyete haberlerine merak saldı demek. <laughs> Bir zamanlar o sosyeteyi birbirine kattığına kalıbımı basarım. <laughs>
Ah yavrum! Küçücük oğlum! Bir tane!
Demek bir de oğlum var ha? Bari babası belli mi? Al çek bakalım, belki kimden olduğunu hatırlarsın.
Oğlum! Büyüdün demek. Nişanlandın, evleniyorsun. Seni görebilmek için ne yapsam?
Böyle bir annen olduğundan utanır mısın acaba? Oğlum, Murad'ım! Vesikalı oldu artık annen. Kimselerin önüne çıkacak hali yok. Ver!
Dur!
Ver onları bana!
Dur!
Ver diyorum!
Dur! Çekil! Sen eskiden sahiden güzelmişsin ya! Bu da vesikan, öyle mi? Babaanneciğim, ben bugün altı yaşına bastım mur.